Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ana hesabım olan STOORMALİ hesabındayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kupa yolunda bayağı bir ilerlettim. En son Brawl Stars'ta kaç kupaydım ana hesabımda bilmiyorum ama 21.700'lere kadar getirdim. Arkadaşlar, bugünkü amacım Cordelius'u ve Edgar'ı altın 1 yapmaya çalışmak. Ben bayağı bir kastım arkadaşlar. Sırf videoya saklayayım dedim. Altın 1 Cordelius ve altın 1 Edgar yapacağım. İlk defa <laughs> altın 1 karakterlerim olacak. Öncelikle Cordelius'la başlayacağım. Bir de görevim de varmış. Tek hesaplaşma oynayacağım. Etkinlikleri alalım. Tek hesaplaşmayla da görevim varmış. Amacım Cordelius'u ve Edgar'ı altın 1 yapmaya çalışmak arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Eğer ki video kısa olursa o zaman da devam ederim yani oynamaya. Başka karakterlerle. Şu Mico'yu aslında alabilirim. Ya da neyse boş ver, uğraşmayayım. Ben şuradaki kutuyu da alayım. Frank kanka bir dakika, şu kutuyu ben bir alayım, sağ ol. Ben burada durayım. Zaten çok da kupa kaybetmek istemiyorum Cordelius'la. Ya da yok, aynen burada durayım ben. Şu Mico 11 seviye ya. Hiper şarjı da var. Arkadaşlar ben burada biraz bekleyeceğim. Oyuncu sayısı azalana kadar. Sen Mico geliyor. Tamamdır, Mico'yu aldık. 3 yükümüz var. Biraz daha beklesem mi acaba? Şu Edgar da 11 seviye ya. Bir kişi daha öldü. Şurada biri var mı? Tam biri yok. Tamam güzel, bir kişi daha öldü. Şurada biri yok. Şu anda arkadaşlar bir maç kazansam Cordelius altın 1 olacak. Hadi bir kişi daha ölsün. Ne olur. Ondan sonrasında kazanıyoruz. Vallahi hiç riske atmak istemiyorum. Hadi ne olur bir kişi daha. Orada aha güzel. Vallahi güzel. Şu anda altın bir Cordelius olacak. Dur sen bir yere gitme abicim. Tamamdır. Süper. Aa, burada Edgar var ama neyse sıkıntı yok. Üçüncü olduk.
Bakalım ve altın bir Cordelius. Sonunda. Sonunda altın bir karakterim oldu. Ve ilk karakterim. Bu da altın bir ilk karakterim. Çıkış yapacağım. Buradan ne geliyor? Ender. Etkinlikler de bittiği için artık bir tane Star Hediyesi açacağız. 7 tane kupayı kastık. Altın bir Cordelius. Vay be. Bu rozeti de pek beğenmiyorum zaten. Çünkü bir rozet için altın bir karakteri yapmak saçma. Şimdi sırada Edgar var. Edgar'la kaç maç oynarım bilmiyorum. Hatta dur, şeyleri değiştireceğim. Geçici kalkanı alayım. Tamam, başka bir şey gerek yok. Devam edelim. Edgar'la biraz daha zorlanabilirim arkadaşlar. Çünkü yani özellikle uzun mesafeli menzilli karakterler karşıma gelince biraz zor olacak. Bunu aldım. Şu Surge'e pek bulaşmayayım en iyisi. Burada duracağım ben. Abi hayır. Hayır hayır. Abi yapma. Yapma lan. Ulan 842 canlı kurtardı adam. Yapacak bir şey yok, devam edeceğiz. Muhtemelen 2 maç sonrasında altın 1 olacak. 2 maç kazansak. Ulan be. Oha. 3 tane daha, hatta 4 tane daha Edgar var. Yapacak bir şey yok, ben burada bekleyeceğim valla. Şu Doktor Edgar'a da bulaşmak istemiyorum. Hatta dur, ben şuradan bir gideyim. Burada kutu var mı? Burada kutu yok. Şurada umarım biri yoktur. Tam biri yok. Ben şuradan bir gideyim. Çünkü orada hiper şarj Edgar var. Umarım şurada biri yoktur. Tam biri yok. Şuraya bir bakayım. Tam burada da biri yok. Ben burada bekliyorum o zaman. Aha, bir tane düşmanımız geliyor. Abi ama hayır. Oha. Arkadaşlar ölecek olabilirim. Hayır. Ya abi yapma. Neden hep bu Edgar'lar kazanıyor ya? Aa doğru, gerçi benim hiç yüküm yoktu değil mi? Bir maç daha kazanacağız, kazanamadık. Dediğim gibi arkadaşlar Edgar'la biraz daha kötüyüm. Cordelius'ta daha iyiydim. 2 tane altın 3 Edgar var maşallah.
Şurada alabileceğim bir kutu var mı? Şu kutuyu alacağım hemen. Çabuk. Tamam, aldım. Şuradakilerini de alacağım. Aslında sırf yüküm olmadığı için de kaybediyor olabilirim. Tamam, 4 yüküm. Burada pusacağım. Aslında önceki maçı yüküm olmadığı için kaybetmiştim. Burada birazcık bekleyeceğim. Arkadaşlar ne yapacak bir şey yok. Çünkü ben böyle bekleyerek kazanmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda herkes benim başıma toplandı. Abi dur Leon, bir dur ya. Şu anda yukarıda da bir kişi daha var. Abi dur. Leon ne olur sıkma ya. Dur ben şuradayım. Arkadaşlar gazı görüyorsunuz. Alan bayağı küçülmesine rağmen hala 8 kişi daha var. Şu anda bayağı bir sıkışmalı geçiyor maçlar. Bayağı çekişmeli gidiyor. Lan ne olur bari birbirinizi öldürün ya. Ha tamam. Girin araya. Süper. Şu Edgar'ı da ben aldım. Harika. 4 kişi kaldı. Şuradan hemen. Oha öleceğim. Ama neyse, ölsem de sıkıntı yok. Oha aldım. Vallahi nasıl aldım ben de bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, ikinci olduk. Ve yeni hesaplaşmamız başlıyor. Oo abi şu rakiplere bak be. Gerçekten çok zorlu. Umarım yenilmem. Umarım ilk 4'e girebilirim. Bir yükle kolay kolay ayakta kalır mıyım hiç bilmiyorum ama. Ben şurada pusacağım. Arkadaşlar ben biraz daha bekleyeceğim. Aha Edgar geliyor buraya. Ya gel buraya ya abi, kaçma. Oha ya. Tamam ben burada biraz daha bekleyeceğim. Ulan nasıl kaçtın sen ya? Neredeyse öldürüyordum ha. Kalkanı bastı, kaçtı sonunda. Oradan bir tane Bo geliyor. Kapışın oğlum, kapışın.
Hadi ama be, yükü alamadım. Abi hayır Edgar, ne olur sen yürü git. Ne olur gelme. Ya bir taraftan Surge, bir taraftan Edgar tarafından sıkıştırıldım. La hayır hayır hayır. Ultim de olsa aslında süper olacak. Oha, ikiniz de niye bana dalıyorsunuz? Birbirinize dalın oğlum. Kaç. Kaç hemen kaç. Hayır. Oğlum olamaz. Ya bir de dislike atıyor ya. Ulan sanki çok iyi oynuyorsun. Ulan be. Vay, <laughs> iki düşman da bana saldırıyor ha. Kaçacak yerim de yoktu. Bir de bu yüksüzlükten kaybediyor olabilirim. Bir yükle nasıl hayatta kalabilirdim ki? Şuradan hemen şu kutuya da gideceğim. Tamam, şu Larry ve Lawrie'ye çok bulaşmadan ben gidiyorum. Şu Edgar'ı alırım aslında. Neyse başar bulaşmayayım şimdi, kaybederim falan. Ben buradayım. Abi hayır, kaç. Kaç hemen. Shelly az kalsın öldürecekti beni. Arkadaşlar bu Edgar'ı şu anda belki 10 dakikadır gerçekten de kasmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Çünkü <laughs> zorlu rakipler geliyor. Kimse de birbirini öldüremiyor için. Neyse ben burada birazcık daha bekliyorum. Arkadaşlar alan geldi, hemen gidiyorum buradan. Şurada ben biraz bekleyeceğim. Abi ne olur artık birbirinizi öldürün ya. Ne olur ya. Şurada biri var mı? Tam burada biri yok. Dur sana yardım edeyim. Tamam. Ya güzel öldürdüm Shelly'yi. 4 yüküm var. Şu Leon'u alırım bak. Ciddiyim, şu Leon'u alırım. Tamam, Leon'u aldık. 5 yüküm var. Ay bazen iki düşmanı ben öldürdüm ya. Sadece 3 düşman yok edildi. İkisini ben yok ettim. Ya ne olur öldürün artık birbirinizi ya. Bu kadar da beklemeye ne gerek var? Hadi ama. Bir kişi daha öldü. Aha bir kişi daha öldü. Şurada biri var mı? Tamam biri yok. Güzel. Bir kişi daha öldü. Süper. Şu an çok güzel. Bir kişi daha girse olur mu birbirlerine? Dur. Sen kimsin ya? Tamam güzel, bir kişi daha öldü. Tamam üçüncü olduk. Üçüncü olduk, güzel. Hadi bir maç ya. Bu maçı da kazansak çok güzel olacak.
Tamam, bunu da aldık. Ay tamam, 4 yük oldum. Tamam, ben buradayım. Ben burada bekleyeceğim. Tamam, şunu alabilirim. Dur, kalkan bastım. Oy, kurtuldum. Arkadaşlar şu anda 6 yüküm. Yani kolay kolay ölmem. Şu anda zorla zorla tutunduk. Ben burada biraz daha bekleyeceğim. Umarım bayağı kişi azalır. Kanka gel buraya. Hayır hayır. Abi hayır. Ulan son anda 4 kişiye düştü ya abi, 6. oldum. Aa, arkadaşlar ya. Çok güzel gidiyordu. Vallahi maç çok güzel gidiyordu. O Pearl işi bozdu var ya. Nerede kavga varsa o Pearl ortaya çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Abi artık ne olur bu son maç olsun ya. Ya da neyse, bu Larry ve Lawrie'ye bulaşmayayım. Çünkü zaten kolay kolay peşimi bırakmıyorlar. Dur, şu kutuyu alabilirim. Ya da yok, artık alamam, boş ver. Ama şunu alırım. Abi ne olur, her yerde Shelly var ya. Abi bırakın beni. Shelly'ler her yerde ya. Şunu ben bir alayım artık izninizle. Şu Larry ve Lawrie'yi öldüreyim ben. Tamam, öldürdüm. Zar zor iki yük olduk. Abi hayır. <laughs> Shelly'nin ultisi doldu. Arkadaşlar herkes birbirlerini kolay kolay öldürmedikleri için şu anda çok zor geçiyor. Tamamdır, ultim de hazır. Ben burada bekleyeceğim şu anda. Oyuncular azalana kadar bekleyeceğim. Arkadaşlar şu anda 5 kişiye kadar düştü. Bir kişi daha ölürse şu anda kazanmış sayılırız. Şu Edgar gitse başımdan, tamam. Ne olur bir kişi daha ölsün. Altın bir Edgar yapmak istiyorum çünkü. Ne olur bir kişi daha, hayır. Abi hayır. Tamam, bir kişi daha öldü. Süper. Altın bir Edgar'ım olacak. Tamam, öldük ama sıkıntı yok arkadaşlar. Süper. Ve altın bir. Sonunda. Sonunda. Sonunda altın bir Edgar'ım oldu. Bakalım buradan ne geliyor. Ender geldi tabi.
Vay be arkadaşlar, şu anda 18 dakikadır kayıttayım. Gerçekten de zor oldu. Hatta ödülleri alsam mı? Hatta ödülleri de alayım. Zaten çok da bir şey yok. Yeni rozet aldık. Ondan sonra Edgar'ın da rozetini alalım. Tamamdır. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Gerçekten de bayağı zorlu bir bölüm oldu. Neyse, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.